Merhaba dostlar, biz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda dostlar Monster Survivor oynayacağız dostlar. Evet ama dostlar Dante'yi kasacağız. Yeni açtığım bir karakter. Az olsa elmas vererek açtım neyse. Yani bir kısmı yine de kredi biriktirdim yani. Neyse evet, Dante ile kasacağız. Şu arkadaşlar kısmına bakmak istiyorum. Bin arkadaşlar kısmına eklemek isteyenler için şunu söylemek istiyorum. Ottoman hashtag 9312 yazarak zaten burada da görüyorsunuz. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz rahatlıkla. Evet. Sıralama kısmına gireceğim. Evet, dünyada bayağı düşük. Bir aralar üçüncüydük. İkinci olduk mu? Yok. Üçüncüydük. Şimdi 58. kadar düştük. Herkes hayvan gibi kasıyor ve XA4 ne karşımızda rahmetli. Artık düştü bayağı. Yani bayağı değil de ikinciliğe düştü. Hep birinciliği. Ben Türkiye sıralamasında Muhtar diye bir tane kardeşim beni geçmiş. Hem de 3000 kupa farkla. Bu arayı tabii ki de kapatamayız. Böyle 3 ay kasmamız falan gerekiyor. Onunla bile olacağını sanmıyorum. O da yani eli armut mu toplayacak, o da kasacak. Ama olsun, yine bir şey yapmaya çalışacağız. Şimdi Dante'miz hocam. Şöyle bir girelim diyecektim. Bunlar mühim. Bunlar önemli. Hemen şunu alalım. 11-11 kar kardır. Bir de şeye bakmak istiyorum. Altınım iyi mi? Yok, altınım çok kötü. Az lan altınım. Ama olsun. Aynen şu 50'liklerden alalım. Can mühim olduğu için canı alacağım bir tane. Aynen. Şimdi dostlar videomuza giriyoruz. Pardon dostlar, oyunumuza. Evet. Evet, bağlandı şu an. Mikat. Oğlum Mikat şey yemek değil miydi lan? Dini bir kavram. Neyse, düşmanlarımız çok da güçlü değil. Biz bayağı iyiyiz. Bir uzakçı olarak bir az önce hazır veren Luigi var. Başka bir sorun yok. Hemen şu ulti dolduranı alalım. Bir tane de kalp kanka. Bir tane daha kalp alalım kanka. Aynen. Oğlum can, ben cana çok önem veririm. Bence bu oyunu oynuyorsunuz, siz de önem verin. Şu oha tekliyoruz anasını satayım ya. Anasını satayım, tekliyoruz. Tek. Oğlum hepsi tekime geliyor lan. Şöyle o yok, bu tekime gelmiyor da olsun yani bayağı canı azalıyor bir vurmaya. Şöyle. Oğlum. Tamam, evet. Şimdi sana şöyle bir tattırayım yumruğumu. Şöyle bir dayağımı ye. Sen de dur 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 gel, gitme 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 sen de. Haydi bismillah. Allah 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 Allah. Hadi hocam sen de şöyle bir kokla. Oğlum üçleme vuruyoruz lan. İkileme de değil bak. Şimdi hocam adamlar satışacağım, hiçbirinin canı gitmemiş. Sinirlenmeye başladı bu durumda. Ya hocam boş ver skor diyeceğim. Neyse sonraki tur satışırız. Zaten az kaldı bitmesine maçın. Yani ilk turun. İkinci tur hallederiz hocam işleri. Zaten şu an bile öndeyiz. Tamam. Akşam iki bunları salacağım için böyle vuruş hasarı almamız lazım. Aynen, bu tam da bizim işimize yarayacak şey. Evet, vururken yavaşlatalım. Aa yok mu? Tamam. Güzel, şimdi hocam dalıyoruz abi adamlara. Yaka paça dalıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
İnternette bir salsa niye bu kadar kötü oldu anlamadım, anlayamadım. Evet, kime dalsam yani önüme kim çıkarsa dalacağım. Bakalım Frankie mi? Yok, Mina. Halleder miyim? Bismillah deyip dalalım bakalım hadi. Sinan ben de güleyim de iyice böyle gıcıklık olsun. Aa, al güldüm kanka. Oğlum bu arada bana iyi koyuyor ha Mina. Bu arada yavaşlatıyor ya. Beklerken kendisi yavaşlamış oluyor, haberi yok. Oh, oğlum ölür müyüz lan? Bence ölmem ya. Böyle 100 canım falan kalır ama yine de ölmem. Ama şurada bir tane can var. Bismillah. Bismillah. Lan Mina. Oğlum gene şanslısın. Bak gene şanslısın. Şu canı aldım. Şimdi sana geri... Oğlum 100 ne lan? 100 ne oğlum? Lan oğlum çok az verdi neyse. Oğlum ne ara ikinci tur geldi? Daha hiçbir şey toplayamadık ya. Bu ne abi? Şey yapacağım, bazen elim ulaşmıyor. Biraz menzilimi yükselteyim diyeyim. Aa, bir de aynen al Mina öyle yaparsa ben de öyle yaparım kardeşim. Hadi bakalım. Ben de donduruyorum. Al al, dur dur dur. Oğlum vallahi billahi ya. Şöyle Mina kesince iş bitmiyor ki. Başkalar mesela bak Frankie. Frankie de iş bile yok. Şu Mina'ya dalalım öncelikle. Frankie zaten rakibimiz değil. Mina rakibimiz. Abi ne Mina'sı oğlum, Luce. Bana mı dönüyor? Beni dalga mı geçiyor? Tamam bir saniye. Dönelim aga şöyle. Hayır hayır hayır. Bayağı ortada kaldık. Hayır öldü öldü, tamam nice. Öldü. Tamam bekleyebiliriz artık. Biraz internette de kastı. Ama olsun, sorun yok. Tamam artık böyle bir göçebe yaşayalım, bekleyelim diyeceğim. Yeni vuralım, Frank'i bizi geçmesin. 15 saniye 15 saniyede. Tamam güzel. İki tane rakibimizi çürüttük arkadaşlar. Bir Frank'i kaldı. Hadi bakalım bismillah. İnternet kassa da alacağız abi bu maçı. Yani Frank'in bizden kurtuluşu yok demek isterdim. Demek isterdim. Bismillah oğlum bak hayır. Bayağı bir atak yapmamız lazım. Lütfen Frank'i alalım. Birinci olalım. Hak ediyoruz çünkü iki kişiyi devirdik. Oğlum. İkinci yerine mi koydu ya? Frank'i valla ekmek elden su gölden takıldı orada. Ben burada adamları dalan biriyim. Kahramanlık yapan biriyim. İki kişi öldürdüm anasını satayım ya. Böyle olmaz ya. Şunu alalım yine de. Ne geldi? Bu geldi. Tamam sorun yok. Ama altın daha mühim ya. Lazım ya. Şuradan kupamızı da aldık. İkinci de olduk yani. Türkiye'de Dante kasanlar var mı? Küreselde tabi olacak da. Türkiye'de bakacağım ben. Türkiye. Dante muhtar arkadaşımız var beni geçen birinci olan. Onun haricinde babayı zaten kimse almamış.
Oo. Wolfgang? Ne? Çınar'la Muhtar Wolfgang almış mı? Allah Allah. Çınar kim onu da tanımıyorum da. Şey. Aynen. Oğlum Muhtar her şeyde beni geçmiş mi ya? Valla. Ben kassam uzun süre kasmadım. Kassam beni kimse geçemez. Ciddi konuşuyorum arada. 10.000 12.000 olmuştum. Şöyle hocam Dante'mizle bir tur daha gireceğiz. Dante'yi kasıyoruz sonuçta. Böyle Dante'yi çoktan bir 100 yapalım. Önemli lan bu. Anne! Tamam. Evet şimdi oğlum hepsi ağır siklet ha. Zor olmayacak böyle göğüs göğüse çarpışmalı bir maç olacak. Burada bize ekmek yok. Ben o yüzden geçeceğim. Ateşli alalım. Sonuçta göğüs göğüse çarpışacağız. Bunu da alalım hocam. Daha fazla bir şey istemiyorum. Dostlar Monster Survivor videolarının devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Onu da diyeyim. Çünkü çok yoğun istek var. Sadece bir kişiden de gelmiyor bu istekler. 3-4 kişiden bayağı istiyorlar. Evet. Bu farklı bir diyar değil mi? Monster Survivor eskisine göre bayağı yenilendi eski videolarımıza göre. Şimdi eski videolarımı izleyin, bir de bunu izleyin, nasıl bir fark var göreceksiniz. Yani Monster Survivor açısından konuşuyorum. Yeniledi oyun kendine. Ha, tamam, şu Mina'yı alacağız artık. Rahat olacak. Rahat rahat rahat. Mina kankam rahat ol rahat ol rahat ol. Tamam, ölmenin tadını çıkar kanka. Kılıçlarımın tadını çıkar kanka. Evet. Bu Dante bayağı güçlü karakter. Belki de en güçlü yakıncı ama bana göre en iyi oynadığım için bence Frankie çok daha iyi. Az önce beni yendi diye değil ha. <laughs> Az önce beni yendiği için değil. Ama yine de bence güzel yakıncı Frank'i. Ben bayağı iyi oynarım yani. En iyi oynadığım yakıncı Frank'i. Dante zor oynanıyor abi ya. Mina'yı bile daha iyi oynuyorum Dante'den. Akşam 2'ye girdik. Eşyalarınızı seçin eyvallah. Aynen sağlık oğlum sağlık. Bir de menzille oğlum bazen ulaşamıyorum ya yakıncılar arasında. Mina da yavaşlatıyor. Balyoz. Bir daha balyoz varsa. İlerliyorum lan, yapma öyle. Şey aynen balyoz. Tam daha fazla bir şey yok zaten. Şimdi ne yapacağız? Yapacağımızı ben hemen size söyleyeyim. Kime dalsam diye düşünüyorum şu an. Dalmaya gerek dahi yok. Puan konusunda açık ara fark öndeyiz zaten de. Şöyle bir şu aynen ikinci kestiğim Mina olacak. Onun Frank'e bir daha yenilmeyiz. Oha bayağı eğiriyor ha. Fena gidiyor şu an ama ben öldürmedim. Başka öldürdüğü için ona gitti puan. Önemli değil. Pardon, onun puan gibi gidecek lan. Ama canımız bayağı azaldı. Ama ateşimiz herkes aktığı için yanımıza dahi gelemiyorlar. Güzel aga. Aga güzel. Hallettik abi biz bu işi. Belki Frankie'yle dalarız. Aa, şurada küçücük şey var lan. Tam şöyle alalım. Hocam kendi çapımıza şöyle bir dönelim de. Halledelim işi. Aa, 1000 yaparız artık. Yapar mıyız? 1000.
1000 olur zaten de. Şu son turda olur. Üçüncü turda olur. Evet. Aşama 3. Aşama 3. Oo, canı alalım. Frank'i de alacağım abi ben ya. Böyle ekmek veren su gören kazanmak istemiyorum. Tüm rakipleri ben devirmiş olmak istiyorum ya. Hadi bakayım. Aha mezar mezar. Kalp. Bir daha kalp. Ya zaten diğerleri yok. Tamam. Üf, mahvettik Frank'i, dur. Frank işi bitti. Üf. Ulan Frank'i, şimdi senin çırağını yaktım oğlum. Bitireceğim lan seni, gel. Bu sefer Frank'iyi yenmek yok hocam. Şöyle bir <laughs> kötü gülüş yapalım, evet. Frankie nerede? Ha şurada, tamam. O donduruyor, ben yakıyorum, hadi bakalım. Ateş mi su mu? <laughs> Evet. Oğlum. Tamam hocam, mahvediyoruz ya şu an. Aynen 20 saniye önce bitecek maç. Evet. Şu Frank'i şöyle bir kavuruyoruz. Kavuruyoruz. Kavur kavur, git git git. Aynen yani. Şöyle bitti mi? Aynen iki canı falan kaldı. Şimdi de bitti. Güzel. Hepsini ben öldürdüm abi. Bana bir 300 kupa atın ya Allah rızası için. Güzel görevler de oğlum. Dikkat etmediğim halde bitiyor. Bu gayet güzel bir duygu. Sıralamaya bakınca bir iki kupa kazandık da arttık mı acaba? Ona merak ediyorum. Arttık. Pene arkadaşımızı geçtik. Arttık yani. Burası burada biz kaçıncı pesteyiz? 5 mi 4 mü? 5 muhtemelen aynen. Evet dostlar, kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.